Sevgili yükselen yengeçler, Aralık ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Evet sevgili yengeçler, Aralık ayı Kasım ayından daha zor bir ay olacak gibi duruyor. Evet, şöyle birazdan detaylı olarak anlatacağız. Ancak ben bu videoyu Kasım ayının başlarında çekiyorum. 15 Kasım gibi sizlerle buluşacak videomuz. Ancak tabii ki önden öngörebiliyoruz Kasım ayının nasıl geçeceğini. Hatta hem ben hem diğer meslektaşlarım, Instagram olsun, YouTube olsun, sevgili işte diğer sosyal medya kanallarımızda hep sizleri uyarmıştık Kasım ayı için. Çok sert bir aya geliyor. Öfke enerjisinin çok yükseldiği bir dönem olacak. Hem bireysel hayatlarımızda hem ülkemiz üzerinde hem dünya üzerinde diye. Ekim ayından itibaren sürekli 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 uyarılarda bulunmuştuk ve maalesef Kasım ayı öyle başladı. Öyle de devam edecek gibi duruyor. Şimdi Aralık ayı tabii dediğim gibi Kasım'dan daha böyle geri kalır bir yanı yok. Çünkü Aralık'ta bir de Mars Retrosu başlayacak. Ancak Mars Retrosu'nu biz en son anlatalım. Hadi gelin bakalım Aralık ayında Güneş, Merkür nerede, oradan başlayalım. Ama öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı da lütfen ihmal etmeyin diye sizden minik bir ricada bulunayım. Ve sizlere buradan özel çanağımla güzel enerjiler göndererek videoma başlıyorum. Evet sevgili yükselen yengeçler, şimdi Aralık ayında Güneş nerede? Güneş Yay burcunda aya başlıyoruz. Yay burcu sizler için 6. evi anlatıyor. Onu aldım buraya park ettim. Peki Merkür nerede? Merkür de Yay burcunda ve üstelik bildiğiniz gibi retro konumda. O da demek ki 6. evinizde. Demek ki 6. evinizde hem Güneş var, o oraya geliyor, ışık tutuyor, o konuları böyle ön plana alıyor. Ve Merkür de burada özellikle size diyor ki dur, yeniden bir düşün, hesapla, plan yap, böyle bir geçmişi temizle ve ondan sonra önüne bak diyor. Şimdi 6. ev aslında yorucu bir ev astrolojide, bizim çok sevdiğimiz bir alan değil. Çünkü böyle günlük rutinlerimizi anlatıyor, çalışma hayatını, mesleği anlatıyor, sağlık konularını anlatıyor. Astrolojide böyle çok zorlayıcı, yoran evlerde, düşük evler deriz biz onu astrolojik tabirle. Zorlayıcı bir evdir. Dolayısıyla 6. evinizde bir Güneş ve Merkür varken, üstelik de Merkür retroyken, demek ki günlük sorumluluklarınızın böyle beklenmedik bir şekilde arttığı bir dönem. Böyle normal rutininizde olmayan konularla uğraştığınız bir dönem. Biraz böyle Hem ev hayatında hem iş hayatında şöyle biraz geriye dönüp bakmak, işte bir masayı derleyip toplamak, bir çekmeceleri yeniden boşaltmak, yeniden düzenlemek, yarım kalan, eksik kalan işler varsa onları bitirmek, tam da böyle konular için harika bir zaman aslında. Ve tabii ki harekete geçmek için, yeniyi başlatmak için değil ama yeniyi planlamak, geleceğe dair projeksiyon oluşturmak ve fizibilite çalışmaları için de harika bir dönemi anlatıyor. Bence bu dönemi kaçırmayın derim sevgili yengeçler. Şimdi 21 Aralık sonrası Güneş nereye geçiyor? Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani sizlerin ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilikler evinize geçecek. Demek ki 21 Aralık sonrası gündeminiz birazcık daha ilişkiler olacak. Evlilik konuları olacak. Eğer bekar yükselen yengeçler varsa bu dönemde hayatlarına birisi girebilir. Yeni biriyle tanışabilirler, değil mi? Bu tarz konulara ışık tutan bir dönemi anlatıyor. Ve özellikle tabii hayatınızda birisi varsa, evliyseniz de evliliğinizle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Burada bazı problemleri belki çözmek zorunda olabilirsiniz. Özellikle sanki birazdan anlatacağım etkiler de bana biraz böyle parasal konularla uğraşmanız gereken bir dönem olacağını anlatıyor. Hem Aralık hem sonrasında Ocak ayına doğru ki dönem. Neden? Çünkü aşkı, sevgiyi, ilişkileri ama bir taraftan da parayı anlatan finansal bir gösterge olan Venüs 7 Aralık'ta Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na doğru geçiş yapacak. Şimdi Kova Burcu sizlerin 8. evini anlatıyor. 8. ev neydi? Zor bir ev aslında, değil mi 8. ev? Krizler, travmaları anlatıyor ama bir yandan parasal paylaşımları da anlatıyor. Vergiler, krediler, mirasları da anlatıyor. Parayı anlatan bir gezegen, parasal paylaşımları anlatan bir evdeyse ve üstelik de böyle çok da rahat olmadığı bir alandaysa ve sizin de yükseleninize böyle güzel açılar yapmıyorsa ne olabilir? Beklenmedik masraflar çıkabilir. Ortaklıklarda parasal anlamda problemler yaşayabilirsiniz. Evliliğinizde, ilişkinizde özellikle uyarmak istiyorum, altını çize çize parayla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Belki böyle eşinizin sizden habersiz harcamalarıyla yüzleşebilirsiniz. Belki ortaklı bir iş yapıyorsanız ortağınızın parayla ilgili sizi birazcık kandırmaya çalıştığını görebilirsiniz. Yine dediğim gibi evlilikte parayla ilgili konularda eşten yana kandırılmak, belki böyle dolandırılmak gibi, tabii Allah korusun istemeyiz kimsenin başına gelsin diye ama bu tarz durumlarla yüzleşebilirsiniz sevgili yükselen yengeçler. Şimdi evet, Mars nerede? İşte Mars da bu yorumlarımı aslında destekleyen bir konumda. Aslan Burcu'nda, yani sizlerin çalışarak kazandığınız maddi manevi kaynaklarınızı anlatan para evinizde, ikinci evde ve 6 Aralık'ta retroya başlıyor. Şimdi 6 Aralık diyoruz ama tabii bu bir gezegen böyle gidiyor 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 bir anda durup retro yapmıyor tabii ki astrolojik olarak. Aralığın başından itibaren bu etkileri gözlemleyeceğiz. Neler olabilir? Özellikle dediğim gibi işte parayla ilgili problemler, aşırı para harcayabilirsiniz bu dönemde. Beklenmedik masraflar çıkabilir. Özellikle tabii ki bu sadece ikili ilişkinizde, evliliğinizde, ortaklığınızda değil, aileyle ilgili konularda da olabilir sevgili dostlar. Tabii ki bu biraz böyle işinizle ilgili, belki ne bileyim işte vergi ile ilgili hiç beklemediğiniz işte problemler olabilir. Cezalar söz konusu olabilir. Yani varsa böyle durumlar şimdiden tedbirli olmakta fayda var. Hatta buradan şöyle de yorumlayabiliriz. Bildiğiniz gibi ülkemizin yükselen burcu da yengeç ve dolayısıyla Mars ülkemizin para evinde retroya başlarken Venüs de 8. eve gidecek ve 12 Aralık'ta bir Venüs-Mars karşıtlığı olacak ve burada Ay da bu karşıtlığa bir T kare açı kalıbı oluşturarak sert bir enerji gönderecek diyelim. Çok böyle astrolojik tabirlere girmek istemiyorum. Biz buna apex diyoruz aslında. Yani Venüs-Mars'ın karşıtlığının apex noktasına, orta noktasından da ayın geçtiğini ve çok sert bir T kare açı kalıbının oluştuğunu göreceğiz. Bu dönemde özellikle finansal piyasalar karışabilir. Vergiler, kredilerle ilgili sorunlar olabilir. Beklenmedik vergiler gelebilir, beklenmedik cezalar gelebilir. Böyle daha önceden hiç böyle problem olmamış konular belki bir ceza söz konusu, ceza konusuna dönüşebilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. Herkes yasal olanı yerine getirirse bir problem olmaz tabii ki. Ama herkesin özellikle böyle eksikleri, gedikleri varsa bunları düzenlemesi gereken bir dönemdeyiz. Evet sevgili yükselen yengeçler, maalesef böyle çok güzel, harika haberler veremedim. Çünkü zaten gördüğünüz gibi dünya, gökyüzü, bireysel hayatlarımız da öyle çok parlak ilerlemiyor. Gezegen kombinasyonları bu dönemde böyle çok iç açıcı bir konumda değil. Ancak umarım herkes için bireysel hayatlarında güzel durumlar söz konusu olur diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.